10 numaralarından bir tanesi Mesut Özil kadroda. Mesut Özil'le ilgili düşünceleri nedir çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Futbolda tabii ki geçmişiniz, geçmişte başardığınız şeyler çok önemlidir. Hocalar için, oyuncular için geçmişteki yaptığınız başarılar sizin bugünkü referansınızı oluşturur. Fenerbahçe 8 yıldır şampiyon olamıyor. Özil evet dediğiniz gibi gerçekten çok iyi bir geçmişe sahip. Bunu kimse çıkaramaz. Ama benim de kulüple ilgili fikirlerim var. Kendisiyle alınan karara aynı şekilde devam edeceğim.
Ainda em relação à pergunta, o mais importante aqui não é o treinador Jorge Jesus. O mais importante aqui não é o jogador Özil. O mais importante aqui não é nenhum jogador do Fenerbahçe. O mais importante aqui é o Fenerbahçe. O Fenerbahçe é que é importante. E é a partir daí que eu monto as minhas ideias, né, dos jogadores que querem trabalhar comigo.
Burada önemli olan Jorge Jesus değil, burada önemli olan Özil değil, burada önemli olan herhangi bir oyuncu değil. Burada önemli olan her zaman Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçe'deki oyuncularla oynayacağım.